Herkese merhaba arkadaşlar. Ünite iki fasikül beş test bir ile devam ediyoruz. Şimdi bu testimizde arkadaşlar iki noktası verilen doğru denklemi, eğimi ve bir noktası verilen doğru denklemi, grafiği verilen doğru denklemi ve doğruların kesim noktası ile ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi bakalım birinci sorumuz ne diyor bize? Kısa kenarı iki birimmiş. Şurası iki birim ve uzun kenarı da altı birimmiş. O zaman burası da altı birimse. O zaman burası da iki, iki olduğundan dolayı. Şimdi ben B noktasının koordinatlarını yazacak olursam X'te bakın altı iki daha sekiz gelmişiz. Y'de de iki iki daha dört gelmişiz. Yani sekize dört noktası oldu. A noktasına bakacak olursak X'te iki geldik. Y'de altı geldik. O zaman benim iki noktam belliyse arkadaşlar istersem şöyle yapabilirim. Formülüm neydi? Y eksi Y bir altı. Y bir eksi Y iki dört eşittir x eksi x bir x bir eksi x iki denklemini kullanabilirim arkadaşlar. Bakalım buradan ne geliyor şimdi? Y eksi altı altı eksi dörtten iki gelecek. Buradan da x eksi iki bölü eksi altı. Bunları sadeleştirirsem ben burada eksi üç olacak. O halde içler dışlar çarpımı yaparsam eksi üç y artı on sekiz eşittir x eksi iki olacak. O halde ben burada hepsini bir yerde toplarsam ne olacak? X, şurasını üç y diyelim. üç y artı x eksi yirmi eşittir sıfır olacak. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Ya da şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. <clears throat> Benim iki noktam belli ise ben eğimi bulabilirdim. altı eksi dört yani y iki eksi y bir iki. x iki eksi x birden iki eksi sekizden de ne olacaktı? Eksi altı gelecekti. Yani bunun eğimi eksi bir bölü üç olacaktı. Eğimi belli. Herhangi bir noktası belli ise bu doğrunun denklemini oluşturabilirdik. Formülümüz neydi bu sefer? Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir'di. O halde y eksi y bir mesela B noktasını alalım. dört eşittir eksi bir bölü üç çarpı x eksi sekiz olacaktı. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç y eksi on iki eşittir eksi x artı sekiz olacaktı. Ve buraya da hepsini bir yere toplarsam üç y artı x eksi yirmi eşittir sıfır olacaktı. Yani aynı şey olacaktı arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza bakalım.
altıya on iki ve orijinden geçen demiş. Orijin arkadaşlar ben sıfıra sıfır alabilirim. O halde ben eğimi kolaylıkla bulabilirim. Eğim neydi? Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'di. Yani on iki bölü altıdan demek ki eğim neymiş arkadaşlar? ikiymiş. O zaman benim bir noktam belli. A noktası belli. Y eksi y bir yani on iki eşittir eğim çarpı x eksi x bir olacak. O halde buradan da y eksi on iki eşittir iki x eksi on iki eksi on ikiler gider. O halde arkadaşlar y eşittir iki x elde edilir. Yani cevabım E şıkkıdır. Üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza da ben direkt eğimi bulayım ilk önce. Eğim nereden bulunuyordu arkadaşlar? Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir'den. Yani eksi yediden a eksi ikiyi çıkartırsam ben eksi beş eksi a olacak. Aynı şekilde x iki eksi x bir'den de yani üçten a artı sekizi çıkartırsam da yine eksi beş eksi a olacak. Demek ki benim eğimim birmiş. O halde benim B noktam belli olduğuna göre formülüm y eksi y bir artı yedi oldu. Eğim çarpı x eksi x bir yani x eksi üç oldu. Buradan da arkadaşlar y artı yedi eşittir x eksi üç. Hepsini bir yerde toplarsam ben y eksi x artı on eşittir sıfır olacak. Yani cevabım arkadaşlar Denizli elde edilir. Dördüncü sorumuza bakalım. Eğimi vermiş iki bölü üç, noktamı vermiş eksi bire üç noktası. O halde y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir. Buradan da üç y eksi dokuz eşittir iki x artı iki olur. Yine ben hepsini bir yerde toplarsam arkadaşlar üç y eksi iki x iki dokuz eksi on bir mi olacak? Eşittir sıfır olur. Yani arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır. Beşinci sorumuza bakalım. Eğim açısı kırk beş derece olan demiş. Yani tanjant kırk beş birdir. O halde eğimi bir ve bir noktası da üçe beş noktası olduğuna göre bu doğrunun denklemini biz bulabiliriz. Y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir. Y eksi beş eşittir x eksi üç ise yine hepsini bir yerde toplarsam y eksi x eksi iki eşittir sıfır olacak. Yani cevabım B şıkkıdır. altıya bakalım.
altıda direkt ben eğimi bulacağım yine. yedi eksi ikiden beş, bir eksi üçten eksi iki. Eğimim eksi beş bölü ikiymiş. O halde ben şimdi noktama bakarsam arkadaşlar kendime bire yedi noktası seçtim buradan. Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir. Buradan iki y eksi on dört eşittir eksi beş x artı beş olur. Buradan da ben iki y artı beş x, beşi karşı tarafa atarsam ya da eksi on dördü karşı tarafa atalım. O şekilde vermişiz çünkü. O zaman eşittir on dokuz olacak. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci soruda eksi ikiye altı noktasından geçen ve üç x eksi iki y eksi yirmi iki eşittir sıfır doğrusuna paralel olan doğrunun denklemini istiyor. Arkadaşlar demek ki benim doğrum bu doğruya paralelse o zaman eğimleri birbirine eşittir. Bunun eğimi y'yi yalnız bırakırsam eğim eşittir üç bölü ikidir. O halde benim eğimim üç bölü iki ve bir noktamda eksi ikiye altı. O halde ben doğru denklemini oluşturabilirim. Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir yani x artı iki olacak. Buradan iki y eksi on iki eşittir üç x artı altı gelir. Hepsini bir yerde toplarsam arkadaşlar bu sefer y'yi atalım bu tarafa. Şıklarda çünkü o şekilde düzenlenmiş. Eksi on ikiyi de karşı tarafa atarsam artı on sekiz olur. Eşittir sıfır elde edilir. Yani cevabım arkadaşlar B şıkkıdır. sekizinci soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar soru kalıbı değişti. Şimdi bu sefer eksenleri kesen noktalar belli olan ben doğrularımı oluşturacağım. Bakalım şimdi y ekseni kestiği nokta dört, x ekseni kestiği nokta üç. Benim formülüm neydi? X bölü x'i kesen nokta artı y bölü y'yi kesen nokta eşittir bir olacak. O halde ben buradan payda eşitlersem dört ile ve üç ile, o halde dört x artı üç y eşittir on iki elde edilir arkadaşlar. Yani cevabım E şıkkıdır. Aynı şekilde dokuzda çözelim o zaman. X bölü x'i kesen nokta artı y bölü y'yi kesen nokta eşittir bir. Şimdi ben burayı eksi sekiz ile burayı da beş ile genişletirsem. O halde ne olacak? Eksi sekiz x artı beş y eşittir kırk olacak. Yani beş y eksi sekiz x eşittir kırk şeklinde yazabilirim. Yani cevabım C şıkkıdır.
onuncu soruda arkadaşlar burası üçe sıfır noktası değil mi? O zaman iki noktası belli olan doğrunun eğimini bulayım ilk başta. Eğim eşittir. Y iki eksi y bir dört eksi sıfırdan dört gelecek. Eksi iki eksi üçten eksi beş geldi. Yani eğim eksi dört bölü beşmiş. O zaman bana bir nokta lazım. A noktasını seçtim ben. Y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir. İçler dışlar çarpımı yaparsam beş y eksi yirmi eşittir eksi dört x eksi sekiz olacak. O halde x'leri diğer tarafa atarsam ben dört x artı beş y eksi yirmiyi de ben karşı tarafa atarsam eşittir on iki olur. Yani cevabım arkadaşlar A şıkkıdır. on birinci soruya bakalım. on birinci soruda yine soru kalıbımız değişti arkadaşlar. Şimdi benden bu sefer iki doğrunun kesişim noktası istenmiş. O zaman ben bunları ortak olarak çözeceğim. Yani yok etme metodunu kullanacağım. Y'leri yok edersek alt alta topladığımızda bunlar gider. O halde ne olur? iki x eksi sekiz eşittir sıfır ise buradan x eşittir ne olacak arkadaşlar? dört. X'i istediğim denklemde yerine yazarsam mesela birinci denklem yani D birde yerine koyalım. dört artı y eksi on iki eşittir sıfır ise o zaman buradan da y eşittir sekiz elde edilir. Yani benim noktam demek ki dörde sekiz noktasıymış. Yani D şıkkıdır. on ikinci sorudayım. on ikinci soruda arkadaşlar isterseniz yine yok etme metodunu kullanalım. Ama bu sefer x'i ya da y'yi de yok edebiliriz. Ben bu sefer x'i yok etmek istedim. Eksi iki ile çarptım. Alt alta topladım. O halde x'lerden kurtuldum. Eksi dört y, eksi üç y daha. O zaman eksi yedi y oldu. Bu sefer burası ne oldu? Eksi altı, iki kere üç artı altı oldu. Eşittir sıfır ise o zaman y buradan arkadaşlar sıfır geldi. Y sıfır ise x de buradan üç geldi. O halde benden istenilen kesim noktasının yani üçe sıfır noktasının orijinal uzaklığı. Zaten bu da nedir arkadaşlar? üçtür. Neden? Düşünün şimdi. Burası orijin. E burası da üçe sıfır noktası. E zaten buranın uzunluğu üç birimdir.
on üçüncü sorumuzdayız. Yani testin son sorusundayız arkadaşlar. Bakalım ne diyor? D bir ve D iki doğruları verilmiş. Kesim noktasından geçen ve eğimi bir bölü iki olan doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. O zaman arkadaşlar kesim noktasını bulmak için yine yok etme metodunu kullanalım. Ben x'i yok edeceğim. Eksi iki ile toplarsam, eksi iki ile çarpıp toplarsam o zaman burası ne olacak şimdi? Eksi dört y, eksi yedi y olacak. Artı on dört olacak. Eşittir sıfır. O zaman y buradan iki gelir. Y iki ise iki kere üç, mesela D iki doğrusuna yazalım arkadaşlar. iki x D iki doğrusunda y yerine iki yazarsam eksi altı eksi iki gelecek. sıfır ise buradan da x eşittir bir olacak. Demek ki benim bir noktam A noktası olsun bu. Kesim noktası yani. bire iki noktası ve eğimi de kaçmış? bir bölü ikiymiş. O halde denklemim y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir. Buradan iki y eksi dört eşittir x eksi bir geliyor. Yani buradan o zaman ne geliyor arkadaşlar? Hepsini bir yerde toplarsam ben x'i diğer tarafa attım. iki y eksi x ee, eksi üç eşittir sıfır gelir. Yani cevabım B şıkkıdır. Bir dahaki testte görüşmek dileğiyle arkadaşlar.